Herkese selamlar arkadaşlar. Malumunuz üzere iPhone 17 çıktı. 17 ile birlikte iOS 26'nın da artık kararlı sürümü geldi. Herkes aşağı yukarı güncellemeye başladı. Önden bir 18.7'yi gördük. Arkasından da 26'nın güncellemesini istiyor musun, istemiyor musun diye böyle alttan bize bir bar verdi. Biz de güncelledik. Güncelledikten sonra yaygın olarak şöyle bir sorunla karşılaştık. Bir tanesi pilin çabuk boşalması oldu. Bir tanesi de Face ID hataları oldu. Eğer Face ID hatasından siz de muzdaripseniz bugün nasıl çözebilirsiniz birazcık ondan bahsedeceğim. Aslında Face ID sadece ekran kilidini açmak için önemli değil. Aslında ilk amacı tabii ki o ama şöyle de bir kullanımı var. Ben mesela bazı uygulamalara başkaları kurcalamasın diye Face ID şifresi koyuyorum. Yani ne yapıyorum? Uygulama açılırken yüzümü görünce açılsın şeklinde ayarlıyorum. Bu tarz bir kullanım da çok yaygın. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapıyorsunuz. Sadece iOS 26 güncellemesinden yaşanan bir sorundan bunu kullanmak zorunda değilsiniz. Her türlü Face ID sorununda, daha doğrusu her türlü ekran sorununda, ekran şifresinden bahsediyorum tabii ki, sorununda bunu kullanabilirsiniz. Burada aslında ilk akıllara şu geliyor: parolayı unuttum, parolaya ulaşamıyorum vesaire gibi bir ekran geliyor ama o her modelde karşınıza çıkan bir ekran olmuyor. Bunun dışında iTunes akıllara geliyor. O da her zaman işe yaramıyor. Ben bugün sizlere 3. parti yazılım göstereceğim. Bugün AnyUnlock yazılımını kullanacağız. İsterseniz gidelim bilgisayardan nasıl kullanılıyor, nasıl yaparız onlara bir bakalım. Şimdi arkadaşlar kilidini sıfırlayacağımız cihazı şöyle alalım. Dediğim gibi iOS 26 güncellemesinde de bu sorunu yaşayabilirsiniz. Farklı bir durumda da yaşayabilirsiniz. Yani illaki güncelleme olacak da bu sorun oluşacak diye bir durum yok yani. Ama güncellemeden sonra yaygın olarak karşımıza çıktı. Çok fazla soru geldi. O yüzden güncellemeden bahsettim. Şimdi öncelikle yazılımı indireceğiz. AnyUnlock için siteye giriyoruz. iMovie'nin bir yazılımı bu. Buradan yazılımı indireceğiz. Diğer özelliklerine falan isterseniz bir göz atarsınız. Ben de yine bir iki farklı özelliğinden bahsetmiştim. Onların videosu da kanalda var. Ben de size zaten bugün ekran kilidini nasıl açarsınız bundan bahsedeceğim. Burada işte parmak izi okuyucu hani hatalarıyla karşılaşabilirsiniz. Yüz tanıma hatası olabilir, şifre hatası olabilir. Hepsinde bunu kullanabiliyorsunuz. 4 tane, 6 tane vesaire fark etmeksizin kullanabiliyorsunuz. Şuradan indirelim. Yüklemeye izin verelim. Siz isterseniz Mac'te falan da kullanabilirsiniz tabii ki. Ben Windows yaygın diye genellikle Windows'ta yapıyorum. Yüklememize devam edelim. İsterseniz yüklemeyi özelleştirebilirsiniz. Farklı bir yere yükleyebilirsiniz. Ben direkt yüklüyorum. Türkçe desteğinin olduğunda zaten görüyorsunuz. Şimdi yüklememizi tamamladık sayılır. Bu işlemleri bilgisayara bağlayarak yapacağımız için data aktarımına izin veren bir kabloya ihtiyacımız var. Orijinal kablonuz varsa çok da iyi olacaktır. Şimdi uygulamamız açıldı. Uygulamamız burada dursun.
Şimdi arkadaşlar öncelikle bir yazılıma göz atalım. Biz buradaki ekran kilidini aç kısmını kullanacağız. Ama siz bunu yaparken farklı sorunlarla da karşılaşabilirsiniz. İşte mesela bir şey istiyor sizden. Onların hepsinin karşılığı da burada var. Mesela bakın şurada yeni yazıyor ya, daha fazla araç. Örneğin buradan herhangi bir modülü kullanıyorsunuz. iPhone'u bulup kapatmanızı istedi. Cihaza erişemiyorsunuz. Zaten Face ID'de bir hata var değil mi? O zaman bunları kullanabilirsiniz. Bunlar da aklınızda bulunsun. Bahsetmeden geçmeyelim. Şimdi ekran kilidini aç dedik. Cihazımızı koyduk. Cihazımız Face ID hatası verir halde burada duruyor. Şöyle de göstereyim. Face ID hatamızla baş başayız. Şimdi arkadaşlar cihazımızı bilgisayara bağlıyoruz. Eğer bu bağlantıda sorun yaşarsanız muhtemelen kablodandır. Kablonuzu kontrol edin. Bağlantımızı yaptık. Şimdi başla diyoruz. Bakın şu anda cihazımız üzerinden cihazı bilgisayarda gördü. Bize bazı işlemler söylüyor. Buradan iPad'de falan da bu yöntemi kullanabiliyorsunuz tabii ki. Cihaz tipinizi seçiyorsunuz. Bunu seçtikten sonra cihaz modelinize göre size DFU kurtarma moduna almayı gösterecek. Biz şu anda size de göstermek açısından bu işlemi yapalım. Cihaz bilgisayara bağlı şekilde önce bir ses arttırma, sonra ses kısma, sonra da güç tuşunda böyle elinizi basılı tutuyorsunuz. Elimi dikkat ederseniz ses tuşlarından çektim. Bilgisayara kablo bağlı ve güç tuşunda elim böyle bekliyorum. Kurtarma moduna girene kadar böyle bekleyeceksiniz. Elinizi ne görürseniz görün çekmeyin. Hani elma logosu görünce çekenler oluyor. Çekmeyin. Kurtarma modunu görene kadar bekleyin. Bakın elma logosu geldi. Zaten bilgisayardaki ekranda değişecektir bu aşamada. Kurtarma modu geldi. Şimdi arkadaşlar söylediğim gibi buradaki ekranımız da değişti. Bizim cihazımızı tanıdı, iOS sürümümüzü tanıdı. Şu anda iOS 26'dayız. iOS 26'nın kararlı sürümüyle bizim cihazımızın düzeltme işlemini yapacak. Sonra Face ID'yi normal bir şekilde sıfırlayabileceğiz. Yani yeni bir Face ID tanımlayabileceğiz ve Face ID'miz kararlı çalışacak. Siz isterseniz normal şifre falan da kullanabilirsiniz. Şimdi firmware dosyasını indirmesi açısından indir diyoruz. Şimdi bu indirme işlemini bekliyoruz. Bu da internet hızınıza göre değişiyor tabii ki. Ama böyle yavaş inmiyor yani, onu da söyleyeyim. Sunucudan hani internetiniz hızlıysa gayet hızlı iniyor. Şuradan da zaten görüyorsunuzdur. Şu an aşağı yukarı 100 MB civarında indirme yapabiliyor. İndirmemiz neredeyse bitmek üzere. Söylediğim gibi birkaç dakikada internetiniz de iyiyse iniyor. Şimdi asıl işlemlere geçeceğiz. Burada aslında sorunu çıkaran bize eski yazılımın üzerine bu güncellemenin yapılması. Böyle büyük güncellemelerde bu sıkıntı oluyor yaygın olarak. Şimdi arkadaşlar asıl işlemimize geçeceğiz ama geçmeden önce dikkat edeceğiniz bir nokta var. O da bu cihaz bu işlemi yaptıktan sonra sıfırlanacak. Bunun getirdiği bir dezavantaj, tüm veriler silinecektir. Yedeğiniz varsa yedekten yükleme yaparsınız. Ama bir diğer dezavantaj da şu olacaktır. iPhone'u bul açıksa iCloud şifrenizi isteyecektir. Onu da ilk ekranda gösterdiğim iPhone'u bul'u kapat modülüyle kapatmanız gerekiyor bu işlemleri yapmadan.
Eğer bu işlemleri yapmadan kapatmadıysanız hani tekrar başa dönüp oradan kapatın, sonra yapın. O da aklınızda bulunsun. Şimdi biz işlemlere geçeceğiz. Burada en son iOS sürümü olan iOS 26 ile bu işlemleri yapacak. Şimdi aç diyoruz. Burada zaten tüm işlemleri kendisi yapıyor. İndirdiği dosyayı açıyor. Bunun doğrulamasını yapıyor. Sizin cihazın sorununu çözecek mi çözmeyecek mi onların kontrolünü yaptıktan sonra sizin cihazınızdaki sorunları ortadan kaldırıyor. Bizde Face ID sorunu vardı. Sizde Touch ID olabilir. İşte şifre sorunu olabilir. Onların hepsi ortadan kalkınca ilk kurulum ekranından sıfırdan bir şifre belirliyoruz ya da tekrardan yüz tanıma işlemimizi yapıyoruz. Şu anda yapmamız gereken tek şey bu işlemlerin bitmesini beklemek. Sonra da telefonumuzun kurulumunu yapacağız. Şu anda tüm şifrelerin kaldırılma işlemi başladı. Zaten dikkat ederseniz hem ekranda bunu size söylüyor hem de telefonunuzun ekranında bir işlem barı geliyor. İkisinden de takip edebiliyorsunuz. Bu işlem bitince az önce söylediğim gibi kurulumu yapacağız. Sonra kendi yeni şifremizi ya da yüz tanıma işlemimizi tekrar yapacağız. Normal kullanıma geçeceğiz. Yedeğiniz varsa da yedekten tekrar kurulum yapacaksınız. Şimdi işlemleri tamamladık sayılır. Son aşamadayız. Buradaki kaldırma işlemi birazdan tamamlanır. Cihazımız da yeniden başlıyor. Yeniden başlayınca bahsettiğim kurulum işlemini yapacağız ve sonra cihazı kullanmaya başlayabiliriz. Bilgisayardaki işlemler tamamlandıktan sonra bize kurulumla ilgili bazı bilgiler veriyor. Bunu tamamla diyerek kapatabiliriz. Bunu da ana sayfaya alabiliriz ya da şuradan tamamlandı derseniz de zaten ilk ekrana dönecektir. Ana sayfaya alalım. Bu şekilde kalsın. Biz de cihazımızın kurulumunu yapalım. Şimdi cihazımız açıldı. Kurulumumuza başlayalım. Buraları hızlı hızlı geçeceğim. Sadece o şifre girdiğimiz ekranı size göstersem yeterli. Buralarda zaman kaybetmeyelim. Şimdi arkadaşlar Face ID tanımlama ekranımız geldi. Burada Face ID'mizi artık yani yüzümüzü tanımlayabiliriz. Başlat diyelim. Bu şekilde Face ID'mizi tanımlıyoruz. Ve artık sorunsuz bir şekilde Face ID'mizi kullanabiliriz. Sürdür diyelim. Buradan parolamızı da belirliyoruz. Artık kablomuzu çıkarabiliriz. Bilgisayarla bir işimiz kalmadı. Açılsın. Face ID'mizi deneyelim. Videomuzu kapatalım. Şimdi cihazımız açıldı. Face ID'mizi deneyelim. Gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle yaptığımız zaman açılmayacaktır. Face ID isteyecektir. Ama böyle yaptığımız zaman herhangi bir sorun yok. Şöyle deneyelim. Böyle dediğim gibi açılmaz. Ama şöyle baktığınız zaman yani yüzünüzü gördüğü zaman açılacak. Face ID'de herhangi bir problem yok. Tıkır tıkır çalışıyor yani. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ister güncellemede olsun isterseniz herhangi bir durumda olsun Face ID sorunu yaşarsanız, daha doğrusu ekran şifresi sorunu yaşarsanız bunu nasıl çözebilirsiniz bundan bahsettik. Güçlü bir yazılım olan AnyUnlock'u kullandık. Sizler de sorun yaşarsanız böyle çözebilirsiniz. Ben gerekli linkleri aşağı açıklamalar ve yorumlara koyacağım. Oradan tıklayıp direkt olarak gidebileceksiniz. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.